Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bronz Ligi'nden Gümüş Ligi'ne çıkmaya çalışacağız. Destem bu şekilde. Hadi başlayalım. Rakibimize bol şans dileyelim. Oo, of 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 of. Hızlı destesi var adamın ya. Oho, roketin de var, sen ne gay bir adamsın ya. Of, sıçtık. Ama iksirini çok harcadı. Hani dokundurtman gerekiyor. Böyle hava saldırılı bir şey atarsa dondurma atarız. Maçı salmazsın be ya. Zannetmiyorum maçı salacağını. İksirimiz de olsun. Çünkü garanti almak istiyorum. Atalım şöyle. Maçı saldı saldı, tamam. İyi oyunda yazalım. Evet arkadaşlar, ilk galibiyetimizi aldık. Şöyle sandığımızı da açalım. 160 sıradan kart. Diğer maçımıza geçelim hızlıca. Bol şans dileyelim. Dart Goblin şuradan vursa. Dart Goblin onu indirir gibi düşünüyorum ki. Oo, adamın G destesi var. Yani bir tık sıçacağız galiba. Yok, sıçmadık ya. Ya risk alsam kulen olmasın ya. Zaten G destesi kullanıyorsun.
Adamın kartları çok düşük bu arada. Şöyle dokundurtmayalım. Dokunur mu? Aslanım benim be. Koçum be. Çok güzel. Dart Goblin'ini atalım. Şöyle alırız. O büyücü atacağız. 3 taç gelir mi bilmiyorum. Çünkü kartın ismini unuttum ya. Kartın ismini unuttum. Böyle çekeceğiz. Çok güzel. Serseriler aşırı iş yapıyor ya. Engelleriz. Gelsin dibimize kadar. Ne yapıyoruz? Şöyle. Şöyle atalım. Aa, adam şeyden saklıyor ya. Şöyle engelledik. Çok güzel. Bu arada okları attı az önce. Onların herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Oo, kaleye vurdu. Aa, çok geriden attım, çok geriden attım. Vuracak, vuracak. Ah, niye böyle hata yaptım ya. Ama az kaldı ya. 666 şeytani numaralar. Bir şöyle koyalım da. Şöyle atalım. İyi oyunu diyelim. Güzel. Bir tane daha sandık. Alalım hemen şunu. Hızlıca maçımıza geçelim. Bol şans dileyelim. Dart Goblin'le hasar verebilirsek çok güzel olur. Başlangıç için. Çok güzel verdik. Şöyle iksirin dolmasını bekleyeceğim. Şöyle koyalım. Buraya vursun.
Şöyle büyücümüzü atalım. En kötü dondurmayı kullanırız. Böyle zorlanacağımız bir deste olursa. Çok güzel, hiç sorun yok. Şöyle. Ya kulesi var mı bilmiyorum. Ama Valkyrie varsa yapacağım taktiğin anlamı yok. Büyük ihtimalle Valkyrie vardır ya. Oo, Valkyrie yokmuş da. Yok, şöyle alsak. Tamam. Ama iksirim çok az. Haydut tutabilir. Vur. Aa, nasıl ya? Oo, en sevmediğim haydut attı. Hasar yiyeceğiz epey ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Hasar yiyeceğiz. O kale gitti. Çok kötü oldu ya. Of. Ne yapabiliriz? Şimdi adam bok var, at onu. Amına koyduğumun geyiği. Ya kalen olmaz inşallah. Zaten gay gibisin. Orospu evladı. Dur artık. Özür dilerim, çok küfür ettim. Ya umarım alabiliriz. Aldık. Orası bizde. Çok güzel. Saklasana kendini. He? Ne oldu? Aklımda bir taktik var. Şöyle hızlıca donduracağız. Ve adamı domalttık. Abi bravo demesine bakmayacağım çünkü çok tilt etti beni. Gayet güzel sandık var mı? Var. Açalım. Flama çıktı. Bunu da açalım hızlıca. Tamam. Bu son maçımız olsun. Diğer bölümde çıkarız. Bol şans diyelim. Ah, çok geç kaldım ya. İyi, bir tane vurdu. Sen de bize vurdur da ödeşelim hadi.
O adamın destesi hızlı bir tık sanki. Yani hiç dokundurtmak istemiyorum, ondan bunu attım. Tomruğu da var. Ya kalesi yoksa her türlü şey yaparım ya. Kulesi pardon, kalesi dedim. Şey atar mı? Atarsa bunu koyacağım şu an. Oho, roket. Ya adamın destesi cidden sıkıntı biraz. Ya kalen olmasın ya. O kadar da değil diyecektim de. Of, sıkıntı. Bu maç epey kötü geldi ya. Yapacak bir şey yok. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Dokundurtmaz ya. Sağ ol bir tane dokundurttuğun için. Ya yine roket atma da artık. Annene söylemek istemiyorum. Anlamışsınızdır buradan demek istediğim. Adamla tomruk da vardı ki yani ben ne atsam bok yoluna gidecek. Yani evrimli bir de ya. Aha, aynen. Ya roket atsa alıyor zaten. Roketi beklemez bence. Kule kuracak birazdan. Adamın çoğu şey evrimli, benim evrimli kartım bile yok. Ya zaten aldım ya. Eyvah ki. Yani sinirim bozulduğu için bir maç daha atacağım büyük ihtimalle. Normalde videoyu burada kapatacaktım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimizi bulduk. Diğer maç yenildik biliyorsunuz. Bol şans dileyelim. Şöyle ilk atalım da.
Sakin oynayacağım. Şöyle attım. Adamın destesi hızlı epey ya. Benim hantal kalıyor. Ya en azından serserilere atmıyor. Ona da şükür. Hep adamı vurduruyoruz bu arada. Adamla ne ararsak var yani. Valkür var. Goblin çetesi var. Prenses var. Yani var da var. Yok atmayacağım. Şunu atacağım. Bir kuleyi yanlış yere alsan. Hasbinallah. Büyücümüz vurdu vurmasına da. Büyülü okçu atalım. Ya artık vurdurtmayacağım. Buraya vursun. Şöyle. Yine kaleye vurdu. Tomruğu buraya atarsa çok güzel olur. Güzel. Şöyle artık hasar yapmam gerekiyor. Ya bak, anlamıyorum abi, niye oraya gidiyorsun ya? Güzel.
Gotcha.
Şöyle atalım. Umarım vurdu mu? Oh, vurmadı. Çok güzel ama tomruğu atmadı bu sefer. Ya at kuleye at. Aa dur lan. Kuleyi çok yanlış yere attı. Alabilir miyiz? Hadi oğlum. Ananı satayım, Valkür geldi. İyi, çok iyi hasar verdik.
Bir tane vurdu. Yapacak bir şey yok ona. Oğlum bu adam mal gibi ha. Domalttık bu adamı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Sandık var mı? Açalım. 22 elit barbarlar. Bir tane prens. 102 tane kraliyet paketi ve 81 tane valkür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.